Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece lezzetli olan portakallı tatlı yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Bu tatlının yapımı oldukça kolay. Üstelik fırın gerektirmiyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Bu tatlının lezzeti ve görüntüsü sizleri mest edecek. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimin taban kısmı için 300 gram burçak bisküvisi kullandım. Bisküvileri küçük parçalara bölerek rondonun içerisine koyuyorum. Un haline gelinceye kadar rondodan bisküvileri geçiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince vakit buldukça da dönmeye çalışıyorum. Bisküvilerin hepsini rondodan un haline getirerek kasenin içerisine koyuyorum. Bu arada 100 gram tereyağını da eritiyorum. Erimiş olan tereyağını rondodan geçirmiş olduğum bisküvilerin üzerine döküyorum. Kaşıkla bütün bisküviler tereyağı oluncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım su bardağı iri kıyılmış cevizi koyuyorum. Bunu da karıştırıyorum. Ceviz koymak zorunda değilsiniz fakat böyle daha lezzetli oluyor. Ben ceviz kullanmayı tercih ettim. Tatlımızı koymak için böyle bir tepsi tercih ettim. Kelepçeli kalıbın sadece kelepçe kısmını alarak tepsinin üzerine koyuyorum. Tatlımızın taban kısmı için hazırlamış olduğumuz bölümü içerisine boşaltıyorum. Kaşık yardımıyla eşit olacak şekilde yayıyorum.
Daha güzel sıkıştırmak için böyle bir kupayla bastırarak iyice sıkıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tatlımızın taban kısmını buzdolabına kaldırıyoruz. Ara katmanı için 1 su bardağı buz gibi soğumuş olan sütümüzü kasenin içerisine boşaltıyoruz. 2 paket krem şantiyi sütün içerisine boşaltıyorum. Mikser yardımıyla biraz karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı pudra şekerini koyuyorum. Koyu kıvam alıncaya kadar güzelce karıştırıyorum. Krem şantimizin kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. İçerisine 1 yemek kaşığı siyah haşhaş koyuyorum. 1 adet portakal kabuğunu rendeledim. Bunu da krem şantinin içerisine koyuyorum. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Bu da ara katmanımız oluyor. Dolaptan çıkartmış olduğumuz tabanın içerisine ara katmanı koyuyoruz. Ara katman için portakal kabuğu ve siyah haşhaşı ben çok yakıştırıyorum. Ama siz kendi damak zevkinize göre istediğinizi koyabilirsiniz. Spatula yardımıyla eşit olacak şekilde ara katmanı güzelce yayıyorum. Daha sonra bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Üst katmanımızı hazırlayacağız. Sos tavasının içerisine 2 yemek kaşığı toz şekerini koyuyorum. 2 yemek kaşığı buğday nişastasını ekliyorum. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz, fark etmez. Kuru malzemeleri çırpıcı yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. 1 su bardağı portakal suyunu sıktım. Bunu içerisine koyuyorum. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum.
Daha sonra içerisine bir su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Güzelce bunu da karıştırıyoruz ve sosumuzu ocağa götürüyoruz. Ocağımızın altı orta ateşte kaynayıncaya kadar orta ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Aksi halde topaklanma olur. Portakallı sosumuz kenarlarından kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısık ateşe getirdik. Sadece bir taşım kaynatacağız, fazla değil. Ortasından da fokurdamaya başladı. Sosumuzu artık alıyoruz. Sosumuzu aldıktan sonra karıştırmayı bırakmıyoruz. Bir dakika boyunca hızlı hızlı hareketlerle karıştırıyoruz. Böylelikle pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz. Tatlımızı dolaptan çıkartıyoruz. Sosumuzu bir dakikadır da karıştırıyoruz. İlk sıcağı geçti. İlk sıcağı geçmiş olan sosu tatlımızın üzerine boşaltıyoruz. Spatula yardımıyla şöyle bir yayıyorum. Sosumuzun üzerinin daha pürüzsüz olması için tatlıyı alıyorum, sağa sola sallıyorum. Birkaç kere de tezgaha vuruyorum. Buzdolabımıza kaldırıyoruz. 4-5 saat boyunca buzdolabında tatlıyı beklettik. 5 saatin sonunda spatula yardımıyla kenar kısımlarını biraz açıyorum. Bu sayede kelepçeli kalıptan tatlı daha muntazam çıkacak. Tatlının etrafındaki kalıbı çıkartıyorum. Tatlımız çok muntazam oldu. Artık bu aşamadan sonra süslemeye geçiyorum. Sizler istediğiniz şekilde bu tatlıyı süsleyebilirsiniz. İnce ince kesmiş olduğum portakalı kenar kısmına düzenli bir şekilde koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tatlının etrafına kamkatlardan birkaç tane aralıklı olacak şekilde koyuyorum. Biraz da yeşillik katmak istedim. Onun için toz fıstık koydum. Turuncuyla yeşil gerçekten çok güzel yakışıyor.
Sizlere bir de bu tatlının iç dokusunu göstermek istiyorum. 3 katmanı da birbirinden lezzetli ve güzel oldu. Oldukça da güzel gözüküyor. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu tatlının görüntüsü çok güzel. Hiç kimse sizin yaptığınıza inanmayacak. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz ve tadına doyamayacağınız tatlının son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.